Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Hoş geldiniz. Bu videomuzda 7 seviye bir barbar kalesini solo kesmeye çalışacağız. Bakalım nasıl gidecek göreceğiz. Daha önce 5 seviye bir tane kesmiştik. Alabileceğim buff'ları aldım. Birlik saldırısı bastım. Savaş öfkesi, rün. Güzel de bir rün var. Üstümüzde kral buff'ı da var. Ordu genişletmesi bassak, 300k ile vursak kesin alırdık. Ama maksat 200k ile kesebilmek. Mavi bere arkadaşımız sağ olsun. Aksiyon puanına kıydı. Rally'e katıldı. Kaybedersek şimdiden özür diliyorum kendisinden. 3374 krallığındayız. Krallığı 3 kişi yönetiyoruz. Türk bir ekibimiz var. Ana birliğimizdeki de çoğu arkadaşımız Türk. Birliğimizin ismi TOK. KVK'dayız. Her şey güzel gidiyor. Şimdiye kadar diplomasiyi çok iyi idare ettik. Evet. Bakalım bir dakika. Yürüyeceğiz inşallah, yolda kimse katılmaz. İngilizce yazalım, yabancı arkadaşlarımız anlasın. Mavi Bere ve PGK arkadaşımız güvenmiyorlar. İskender sağ olsun bizim tarafımızda ama ben de çok aradayım aslında. <laughs> Haydi bakalım. Tabii T5 rallimiz. Hop, bu değil. Bir tane de T4 süvarimiz var. Zaten büyük ihtimalle hemen ölecektir T4 süvari. Evet. Gazamız mübarek olsun. Oo, çok iyi. Güzel vuruyoruz. 11K'ya 1.8K. Üf, 40K, 17K, 27K, 37K aldık ya. Çok kolay aldık. <laughs> Minamoto Çağ Çağ rallisi gibisi yok arkadaşlar KVK 1'de.
İyi Mavi Bere'nin de aksiyon puanlarını boşa harcamamış olduk. Aldık mı? Alamadık mı? PGK arkadaşımız sansür verecek videoya. <laughs> İskender biraz ağır yaralı olacak demiş. Bakalım. Ben çok sanmıyorum bu rallilerden, yani barbar kalelerinden falan çok ağır yaralı alınmıyor genelde. Yani olsa olsa 3K 4K ağır yaralı gelir diye tahmin ediyorum. Aa, hakikaten canımız daha yarıya indi anca. Ve kestik. Büyük ihtimal 8-9 level'ları da keseriz. 8 level için video çekmem ama 9 level için tekrar bir video alabilirim. Evet. Çok çok rahat. Oh, 1.3K ağır yaralı. Hemen paylaşalım. <laughs> Evet arkadaşlar. %100 kısmını biz vermişiz. <laughs> Durum böyle. Buff'larımız bu şekilde. %241 süvari saldırısı, %124 savunma, 86.5'da sağlığımız var. Tabii ki de hepsi max. Ekipmanlarımız da şu şekilde. Gelecek sefere görüşmek üzere.